Hı hı. Hı hı. Tamam. Toplantıdayım şimdi, arayayım mı sonra seni? Önemli değil de bir idare edeyim, sonra ararım ben seni, tamam. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi. Samet'ciğim ne haber gülüm?
İyi abi, sen nasılsın?
Niye, nasıl olayım Samet? Nasıl olayım bak. Bu kulağım kırmızı, bu kulağım beyaz. Telefondayım sürekli. Abi konser, onu nasıl yaparız? Kulis. Abi PR yalan haber. Abi işte madde. Ne yapayım Samet, ben nasıl olayım sen söyle.
Eyvallah abi, eyvallah. Eyvallah.
Şanlı niye gelmedi hala? Kızgın bu çocuk bana.
Biliyorsun abi niye gelmedi?
Sametciğim bak yavrum, ben sizin kötünüzü istemiyorum. Artık o çağ bitti. Sametciğim artık uzay çağındayız. Ben istiyorum karşılıklı kazanalım birlikte. Anladın mı? Sen bana diyebilir misin hiç? Abi sen kötü insansın, sen bize şunu...
Ama abi şey...
Diyebilir misin bak soruyorum. Abi biz şunu yaptık da sen engel oldun diyebilir misin?
Abi şeye yani.
Diyemezsin Samet. Diyemezsin gülüm. Ben istiyorum ki senle biz birlikte hani sen bizim ekip hani bir ben sizi bir götüreyim be Samet. Bir bana bırakın ya. Ya Sametciğim sallamayın millete be.
Bırakmıştık ya.
Gerek yok. Bırak millet sallasın. Bak festival. Gel. Aynen bu aldım. O ne öyle, hayırdır?
Sana abi bu. Açmasın açmasın dedi abi, dur.
Ne zaman açacakmış?
4 yıl sonrasına mektupmuş abi.
4 yılın alaka?
Sözleşmesi o zaman bitiyormuş.
Sarp'ın kelime oyunları değil mi ya?
Vallahi.
Sametciğim bak siz beni anlamıyorsunuz gülüm. Ben sizin hani ben istiyorum ki Sametciğim sizi hak ettiğiniz yere getireyim. Eskiden de o hani oraya saldı.
Ama abi sen...
Sametciğim ben sizi getireceğim, anladın mı? Sen bana bak şeyi hatırla. Neyi hatırlıyor? Hiçbir şey yapmadık sizde öyle. Bir anımız olmadı hiç.
Oğlum.
Aradın beni, aradın. Müsait. Onu yok. Geliyorum yaz. O anlar benim dedim. Sen geliyorum yaz. Şey, şarkı yazmışsınız. Okuyayım hemen de çıkacağım sana. İşim var Samet.
Ha.
Hayırlı olsun bu arada. Yani sen beni anlıyorsun Sametciğim. Sen hani ben yani o yazarken anladın mı? Çünkü bana kalınca iş ben bu sefer sansürcü oluyorum. Ben istemiyorum. Sametciğim sen yazarken otosansürünü koy. Hani ve bir filtre. Ben sana demiyorum ki dağ başı kuşu sevme. Sev. Ama oralara girme hiç, anladın mı?
Ama sen sevme.
Onu o zaman tatlı oluyor şey olduğun zaman.
Abi 3 yıldır üstünde çalışıyorum bu sözlerin.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Başı köy yok. Yavrum dalga mı geçiyorsun benimle sen şu an?
Ne var abi?
Sametciğim bak ben burada bir saattir seninle konuşuyorum. Sametciğim diyorum hani yazma var, gülüyorum sana. Ben şarkıyı bir açıyorum köy okulları diyor burada. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Neyi okuyacağım ben şimdi geri kalanını? Köy okulu. Ne okuyacağım sen?
Abi bir şans ver, gözünü seveyim.
Sametciğim yavrum ben mi anlatamıyorum sana? Ben sana diyorum ki yazma. Dünyayı sen kurtarmayacaksın. Yazma. Herkes onu mu yazıyor? Sen de yazma. Bırak diyorum kazanalım. Ben bir geliyorum. Köy okullarını görmezden gelin. Yoksa Rolex'inizin nakdine vakit kalmaz.
Ya 3 yılda yazdım abi ben bunu.
Samet bu işte. Sen bana bunu verince ben seni ne... Bak Samet sen bana şu an ne yaptın biliyor musun Samet? Sen benim elime bu kağıdı böyle elime toz yaptın. Samet ben bu kağıdı zirveye uçuracağım şimdi. Bak bu şarkıya Samet 10 numara klip izle çekeceğim. Bence 10 numara klip gidiyor bu şarkı. Bu şarkı düşecek TikTok'a. Sen hazır mısın yeni hayatına? Sorun o. Samet o şey var. Ne o sizin şey?
Fermante üzüm suyu ve kadınlar.
Nasıl şarkı?
Çalışıyoruz abi. Çalışıyoruz.
Ya öyle yapıp öyle yaptı.
Bütün ekip çalışıyor.
Ne oldu o şarkı?
Ya 30 milyon.
Bitti.
Ya.
Ama sen şu an ne yaptın biliyor musun Samet bu şarkıyla? Sen şu an yengene o arabayı aldın.
Değil mi?
Ne içiyorsun?
Yok abi.
Siktir et, aç mısın sen? Bana aç mısın?
<laughs> Yok abi.
Gel ben sana yemek getireyim gel. Yengen şu an safariye gidiyor arabayla. <laughs> Gel gel gel. Samet sen böyle. Samet sen. Ne yapınca oluyor işte Samet.